Her hissiyat yeni bir karşılık düşüncesi, karşılık düşüncesinin sebebini ve dolayısıyla ne yapmam gerektiğinin ön safhalarını oluşturuyor. Çünkü hissediyorum, koşulla hemfikir miyim değil miyim, muhakeme yapmak zorunda kalıyorum. Ona göre bu eyleme nasıl karşılık vermeliyim diye düşünüyorum ve ona göre de eyleme geçiyorum. O yüzden hissiyat, düşünce, plan, eylem ve her şeye sebep olan bir başlangıç, Yaradan'ın eylemi. O yüzden hayatımızda her şey dört safhadan ibaret. Dışarıdan bir sebep, içimde bir his, ona göre düşünce, ne yapacağımı planlamak ve yapmak. Bu yüzden tüm realitede her şey bu direkt ışığın dört safhasına göre gider. Başka hiçbir şey yapamaz. İçimizde ifşa olan her şey de böyle gelişiyor. Hatta ve hatta düşünce bile, arzu bile dört safhada, düşünce dört safhada, niyet dört safhada, eylem dört safhada bile diyebiliriz. Her zaman. O yüzden bu direkt ışığın dört safhası bir yapı, bir sistem tüm yaratılışta.